Ayşe radıyallahu anha der ki, biz günlerin birisinde otururken,
وقد
insanlar evlerindeyken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize yakınlaştı ve ben küçüktüm ve Ayşe Esma'dan küçüktü. Zaten Esma küçüktü. Ayşe ondan bile küçüktü. Allah onlardan razı olsun. Der ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem girdi ve Ebu Bakır'a yakınlaştı. Hiç gelmeyecek bir saatte geldi. Ebu Bakır'ın hoşuna gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu vakte geldiği için. Girdikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Sende olanları çıkar. Bende sana söyleyecek sözlerim var. Hiç kimse duymasını istemiyorum. Çıkar sendekileri. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, onlar senin kızların ve çocuklarındır. Onlar varken sen konuşmana sakınca değildir. Dedi ki ey Ebu Bakır, o bana hicret etmem için izin verdi. Ayşe der ki Ebu Bakır da ağlamaya başladı. Allah'a yemin olsun ki hiçbir kimse heyecandan böyle ağladığını görmedim. Ta ki Ebu Bakır ağlarken görene kadar ağlıyoruz çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e seferdeyken eş olacaktır. Sefere gidecektir. Ağlıyoruz çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e seferdeyken eşlik edecektir. Der ki heyecandan hiçbir kimse böyle ağlayacağını zannetmemiştim. Ta ki Ebu Bakır ağlarken görene kadar. Der ki sahabeler ey Allah'ın Resulü, seninle tehlikeli şeyler olacak demedi. Seninle katillik olacak demedi. Kureyşler yaptığı pasaportu senden alacak demedi. Demedi ey Allah'ın Resulü tek başına hicret et. Demedi seninle birlikte kalsak tehlikeli. Seninle birlikte işbirliği yapmak tehlikeli demedi. Yok. Dedi ki sahabeler ey Allah'ın Resulü, sahabeler ağlıyor. Der ki hiç kimse heyecandan böyle bir ağlayacağını zannetmemiştim. Ta ki Ebu Bakır ağlarken görene kadar. Sonra Ebu Bakır dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben iki kervanımı hazırladım. Ben onları besledim ve onlara yükleyecek şeyleri yükledim. Al onları ücretsiz. Dedi ki ücretsiz.